Tüm konuşmacıların söylediklerini not almaya çalışıyorum. Şimdi bu Validebağ'da değindiğimiz gibi ne demiştik? Yapılacaklar ihtiyaçlardan doğuyor diye. Şimdi biz bu iç güvenlik paketinin gündeme gelmesini hangi olayın sonunda gördük? HDP'nin çağrısı ve Güneydoğu'daki olayların sonucunda 40 küsür insanın ölmesinden sonra. Meral Hanım değindi. Sanki oyun içinde oyun var gibi. Hep öyle değil midir? Biz anayasa referandumu yapılırken 2010'da, onun öncesinde o hazırlanan 26 maddelik bir paket içerisinde 23 tanesi kamuoyuna sunulmuştu. Ama asıl amaç neydi? O 3 tanesini geçirmekti. Yani 3 tanesinin etrafında 23 tanesini sos olarak kullandığınızda vatandaş da bunu kabul ediyor. Yani vatandaşa ölümü gösteriyorsunuz, sıtmaya razı ediyorsunuz. Bu biraz da ona benziyor. Molotov kokteyli. Zaten suç arkadaşlar. Yani Molotov kokteyli birisine zarar verdiğinizde sizi çiçekle mi karşılıyorlar? Birisine bir yanlış yaptığınızda, bir hareket yaptığınızda bunun karşılığı zaten suç. Yani bu paket mi onu getiriyor? Bundan önce de suçtu. Devamında özellikle en vahim olan nedir biliyor musunuz? Bu güvenlik paketiyle getirilmek istenen, özellikle polise tanınan yetkiler. Bunu iyi anlamda siz yorumlayabilir misiniz? Şu anda zaten insanlar muzdarip. Kendilerine karşı yapılan davranışlardan polisten hep şikayetçi. Hele bir de bunu yasal olarak bir altyapıya bağladığınızda vay bu milletin haline. Kimse polise yanlışlıkla yan bile bakamaz. Hele hele acı olan şu, iktidar bunu kendine muhalif insanlar karşısı için kullanmaya kalkışması çok acıdır. İnsanları ürküten de bu. Şimdi güvenlik, yani uyuşturucu deniyor. Uyuşturucu engellemek için o yetkilerini eline tutan mı var? Şu anda uyuşturucu satmak, kullanmak veya ona ön ayak olmak suç değil mi? Şimdi bu güvenlik paketiyle ilgisi ne?
Buna bağlı olarak dediğim gibi bazen iş yükünden dolayı Yargıtay'da dosyaların birikmiş olması, Adalet Bakanı çıktı açıkladı, dedi ki 8 daire kuracağız, şu kadar üye alacağız. Danıştay'a 2 daire daha kuracağız, şu kadar ek üye alacağız. Bunun amacı oradaki iş yükü değil. Çünkü daha öncesinde de o anayasa değişikliği yaptığında da öyleydi. Danıştay Yargıtay'daki iş yükünü göstererek oraya yeni daireler kurdular. Dünya kadar da yeni üye aldılar. Ama daha öncesinden ihtiyaç olmadığını söylemişlerdi, atamıyorlardı. 150 tane boş üyelik vardı, atamamışlardı. Şu anda diyor ki bir paralel yapıda tutturulmuş gidiyor. Onların etkisini kırmak için, daha doğrusu onların gücünü kırmak için. Neden? Şu anda Danıştay'da ve Yargıtay'da HSYK'ya seçilen üyelerin sözüm ona paralelci oldukları söyleniyor. Bu gerekçeyle daire sayısını arttırıyorlar, üye sayısını arttırıyorlar. Onların gücünü kırmak için, o yapının gücünü kırmak için. Şimdi bu iç güvenlik paketi de ona benziyor. Güneydoğu'da çağrı olabilir. Bu bir kitlesel tepki de olabilir. Ama ben eminim. Orada ölenler ve öldürülenler o insanlar tarafından olmamıştır. Nasıl ki 12 Eylül yaratan yapı, 12 Eylül meşhur kılmaya çalışan, daha doğrusu onu olgunlaştırmaya çalışıp devamında da darbe yapan zihniyet aynen bu şekilde de devam ediyor. Bu iç güvenlik paketinde, daha doğrusu güvenlik endişesiyle ortaya konan yapılarda da devam ediyor. Teşekkür ederim.